Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.
Merhabalar, Bir Soru Bir Cevap programına yeniden hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugünkü konuğumuz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Pınar Aksoy. Hocam stüdyomuza, programımıza tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler Duygu Hanım.
Hocam size bu programdaki sorumuz çocuklara davranış değişikliği oluşturma yolları nelerdir?
Evet, buna aslında farklı zamanlarda çok ihtiyaç duyuyoruz.
Evet.
Ya da bu sorunun vereceği yanıt akademik yaşamdan sosyal yaşama birçok anlamda yol kat etmemize yardımcı olabilir. Öncelikle bilmemiz gerekiyor ki her çocuğun kendine has bir yapısı var.
Tabii.
Kendine özgü özellikleri var. Doğuştan getirdiği bir takım mizaç özellikleri var. Bunları e, tanıyarak aslında çocuğun davranışında değişikliği daha sağlıklı kontrol etmemiz mümkün olacaktır. O çocuktaki e, mizaç özelliği üzerine çocuğun yaş dönemleri eklenmekte. Hangi yaşta ve ne tür davranışlar sergiliyor buna bakmamız gerekiyor. Örneğin okul öncesi yaş grubundaki çocuklarda mizahi anlayış gelişmeye başlamakta. E, espri yapmaktan, birilerini güldürüyor olmaktan çok büyük keyif duymakta.
Evet.
Bu nedenle de argo gelen sözcükleri bazen de e, telaffuz ettiğinde yetişkinlerin e, komik bulması sebebiyle eğlence e, dünyasına seslendiğini fark ettiğinde bunu tekrar etme eğilimine geçebilmekte.
Bu da olumsuz bir davranış olarak ona dönmekte olur, değil mi?
Bizim şüphesiz bizim yalan olarak atfettiğimiz bir davranış aslında çocuğun hayal ürünü olabilir. Hmm. Çünkü okul öncesi yaş grubundaki çocuklar e, hayal dünyasında e, birçok zengin e, çağrışımlar meydana getirebilmektedir. Yaratıcı süreçlere de böylelikle giriş yapmaktadır aslında. Dolayısıyla e, karşılaşmış olduğumuz davranışın problem davranış mı yoksa anlık olarak sergilenen bir davranış özelliği mi olduğunu çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Diğer türlü çocuğun benlik saygısına da e, zarar vermemiz söz konusu olabilir. Çocuğun davranışlarını analiz etme noktasında da farklı ortamlarda sergilediği davranışları gözlemlemek faydalı olacaktır.
Peki hocam, problem haline gelmişse eğer bu davranış, ben bunu fark ettim. Dediğiniz gibi farklı ortamlara girdi ve hepsinde aynı davranışı sergiliyor. O zaman bu bir problem davranıştır değil mi? Yanlış anlamıyorsam.
Haklısınız. Ee, şöyle bir not ekleyebiliriz. Bir davranışın problem davranış olarak atfedilebilmesi için e, duygusal olarak veya davranışsal olarak kendisine ya da çevresindekilere zarar veriyor olması gerekiyor. Bu öfke olabilir, zorbalık olabilir veya da içe kapanıklık gibi e, asosyal kişilik özellikleri olabilir. Dolayısıyla değiştirilmesi e, ve aynı zamanda da müdahale süreçleriyle olumlu davranışlarla yer değiştirmesi gereken davranışlar olarak açıklanabilir.
Evet, bunu nasıl yapacağız hocam? Nasıl olumlu davranış getirebiliriz olumsuzun yerine?
Güzel. E, bu noktada açıklamamız gereken şu ki biz çocuklarımızı kabul ediyoruz. Çocuklarımızı seviyoruz. Onların davranışlarına sınır koyalım ama sevgimize sınır koymayalım. Bazen de bizi test etmek isterler. Her koşulda sevildiğinden emin olması çok kıymetli bir e, anekdot olacaktır bizler için. Davranışı eleştirelim. Davranışı e, devam etmesi noktasında pekiştirmeyelim ama kişiliğine zarar vermeyelim. Yani yanlış olan şeyin, da, e, davranışın kendisi olduğuna dikkat çekelim.
Evet.
Seni seviyorum, seni her koşulda kabul ediyorum.
Ama bu davranış.
E, ama odanı hep dağınık bırakman hoşuma gitmiyor. E, yatağını topladığını fark ettim, çok mutlu oldum. Ama sanırım pijamalarını da katlayarak dolabına kaldırdığında daha da çok sevineceğim. Çünkü odan çok daha güzel görünecek. Yaptıklarından başlayarak aslında yapması gerekene doğru bir telkin söz konusu olabilir.
Yani kişiliğine değil, tamamen,
Kişiliğine zarar vermeyelim ama davranışına dikkat çekelim.
evet, anlıyorum.
Yani bu davranışın onaylanan bir davranış olmamakla birlikte yerine alternatif bir davranışın eklenmesi koşuluyla da değiştirilmesi gerektiğini vurgulamış olalım. Bazen de çocuklar nasıl yapması gerektiğini bilmediği durumlarda da e, bizim problem davranış olarak atfettiğimiz davranışları tekrar etme eğiliminde olabilmekte. Örneğin tabletle oynama, e, uzun süre ekran bağımlılığına maruz kalma şeklinde ebeveyni rahatsız edici e, durumlar gözlenebilir. Ama e, bunun yerine neyi koyacağını sunamadığımızda seçeneksiz kaldığı için tekrardan onu yapmaya devam etmesi kaçınılmaz olacaktır. Şu an tabletini elinden bırakırsan birlikte çok güzel kitap okuyabiliriz dediğimiz noktada e, olumsuz veya o an için istenmeyen davranışın yerine alternatif seçenek sunarak e, yapabilme cazibesini artırmaya çalışıyoruz.
Kazan, anlıyorum.
Bazen de Duygu Hanım, seçenek olarak sunduğumuz şey e, çocuğun yapmaya devam ettiği şeyden daha da cazip hale getirilebilir.
Aslında bilgisayar oyunu oynamak değil, ebeveynle birlikte e, ahşap legolarla oyun kurmak çok daha keyifli gelebilir.
Evet.
Ebeveynler uzun süre ekrana maruz kaldığını fark ettiğinde birlikte oyun kurmaya ne dersin? Peki bu oyunumuz nerede? Bu yaptığımız kulede kimler yaşıyor? Acaba biraz sonra yapacağımız kule hangi ülkede? İçerisinde yaşayan insanlar hangi işle meşgul? Onları hayali oyunlarla, bir diğer taraftan da e, sosyal yaşamın gerçeklerinden koparmadan yetişkinlik süreçleriyle e, destekleyebileceğimiz e, örneklerle zenginleştirebiliriz yaşamlarını. Bu doğrultuda da e, çocuklar bazen ebeveynlerini sınayabilir. Acaba e, benimle birlikte oyun oynamaya gelecek mi? Ben e, yalan söylemezsem e, beni parka götürmeyebilir. Ya da sıraya vurmazsam benimle ilgilenmeyebilir gibi bir çıkarıma gidebilir.
Hmm.
Dolayısıyla ilgi isteğinin bir sonucu olarak problem davranış kendisini gösterebilir.
Gösterebilir.
Veya kardeş ilişkilerinde problem yaşıyordur. E, kardeş kıskançlığının sonucu olarak alt ıslatma davranışı kendini gösterebilir. Vitamin eksikliği vardır. E, tırnak yeme, parmak emme davranışı kendisini gösterebilir. Bizim şiddet olarak değerlendirdiğimiz e, veya ihmal olarak değerlendirdiğimiz bir başka e, durumun arka fonunda e, akran gruplarına dahil olamama yatıyor olabilir. Bu bakımdan problemin kaynağını belirlemekle birlikte aslında e, çocuğun kişiliğine zarar vermeden hedef davranışa odaklanarak e, davranış değiştirme sürecini başlatmamız gerekiyor. Ancak bu noktada ebeveynin bir başka sorumluluğu da vardır ki Duygu Hanım, doğru davranışı ebeveyn kendi davranışlarıyla da pekiştirmelidir. Kitap oku, ödevini yap, şu an e, parkta olma zamanı değil gibi söylemler yerine e, kitaplığın mevcut olduğu bir köşede ebeveynin kitap okumaya başlamasıyla kitap okuma eylemi çocuk için anlamlı hale geçmeye başlayacaktır. Bu yüzden hangi davranışı değiştirmek istiyorsak çocukta aslında bizler o davranışı çocuğumuza sergiliyor olmalıyız.
Aslında çok net değil mi hocam?
Evet, e, aslında çocuklar e, duygu e, kapanlarıdır bir diğer ifadeyle de. Etrafta neler oluyor, hangi davranışları kimler sergiliyor, ben hangi davranışı sergilediğimde kim ne tepki verecek, bazen bunu da süzgecinden geçirebiliyor. E, bu çerçevede de kendi davranış repertuarını oluşturabiliyor. Eğer e, etrafımızdaki bir çocukta problem davranış sergiliyorsak o halde Yetişkinlerin çocuğun içerisinde bulunduğu ortamın özelliklerini de gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü hepsi pay sahibidir bu süreçte.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederim cevabınız için.
Rica ederim Duygu Hanım, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.